Travnik şehrinden selamlar. Şu manzaraya bakar mısınız? Alaca Camii. Şu minare çok hoşuma gitti ya. Ahşaptan. Mahir, keyfin iyi mi?
Hı hı, çok iyi.
He? Bugün daha mı rahat?
Bugün daha rahat. Niye bilmiyorum şu an.
Oo. Her yerden su akıyor.
Çok tatlı bir köy.
Osmanlı ağzının tadını biliyor.
Evet. Şu ses bile insan rahatlatıyor ya.
Aynen. Güzel yerlere şehirleri kurmuşlar ya.
Bunu soracağım mı?
Çok güzel.
Her Balkan gezisinde bir şemsiye, aynı şemsiye alma şeyi oluyor.
Yağmur baskısı oluyor. Ya Balkanlarda meşhur ya gerçekten. Hep diyorlar ya Balkanlardan gelen soğuk esintisi. Şöyle merdivenlerden çıkıyoruz. Merdivenleri de yeşillik. Ezan eşliğinde çıkıyoruz.
Kaleye geldik sayılır. Travnik Kalesi. Karşıda da saat kulesi var. Bilet alacağız.
Arkadaşlar Travnik şehrinin Travnik Kalesi'nde aslında şehre ismini veren yer, yani Travnik Kalesi şehre de aynı zamanda ismini veriyor. Travnik ismi. Orta Bosna bölgesinde bulunuyor. Yani Bosna'nın aslında tam haritaya baktığımızda orta kesimindedir burası. İleride yaklaşık 2 saat uzaklıkta bir Yayse şehri var yine. Şelalelerin olduğu bir şehirdir. Göstermiştim size. Yani o şehirde Bosna Krallığı dönemindeyken o krallığa başkentlik yapmış. Yani Osmanlı öncesindeki krallığa başkentlik yapmış. Orada da böyle bir kale vardır. O kaleler o dönemde Bosna Krallığı döneminde yapılmış. Burada hakeza aynı şekilde o dönemde yapılıyor kale ama ince duvarlara hakim o dönemde ve küçük bir kale olarak inşa edilmiş. İlk inşa edildiği dönemde. Fatih Sultan Mehmet yine kendisi bizzat biraz önce aşağıda durduğumuz o mavi su, yani göksu derler oraya. Plava Voda Boşnakçası. Oraya geliyor, orada abdest alıp namaz kılıyor. Ondan sonra şehre giriyor Fatih Sultan Mehmet ve kalenin büyütülmesi emrini veriyor. Duvarlarının kalınlaştırılması emrini veriyor. Ve buranın Travnik şehrinin bir sancak şehri olması gerektiğini söylüyor. Öyle de oluyor zaten. 1700'lü yılların başında Saraybosna, Bosna Sancağı'nın baş şehri Saraybosna. Ama Avusturya Macaristan işgali tehlikesine düşüyor o dönemde. Bosna Sancağı'nın baş şehirliğini Saraybosna'dan alıyorlar, Travnik şehrine veriyorlar. Ondan sonra Travnik şehri biraz daha gelişiyor. Küçük bir şehir ama birçok cami görebilirsiniz mesela. Bu camilerin çoğu 1700'lü yıllardan sonra, yani Travnik Bosna Sancağı'nın baş şehri olduktan sonra yapılıyor. Aşağıda hemen vardır Elçi İbrahim Paşa Medresesi. Bizim de önünden geçtik medrese. <clears throat> Orayı da görürüz zaten. Orası da yine o dönemde. Zaten Elçi İbrahim Paşa denmesi 1702 yılında Elçi İbrahim Paşa aslında Avusturya Macaristan'da Osmanlı elçiliğini yapıyor ama daha sonra buraya atandığından dolayı Elçi İbrahim Paşa döneminde birçok cami ve medrese yapılıyor. Ondan sonra şehir gelişiyor. Travnik şehri tabii Vezirler Şehri diye de biliniyor. Vezirler Şehri diye bilinmesinin sebebi 1700'lü yıllardan 1850 yıllara kadar, yani yaklaşık 150 yıl kadar burası Bosna Sancağı'nın baş şehri oluyor o dönemde. Buradan 77 tane vezir yetiştiriyor ve İstanbul'a, Anadolu'ya gönderiyor bu vezirleri. Küçük bir şehir olmasına rağmen çok fazla vezir yetiştiriyor burası. Ondan dolayı Travnik şehri biraz önemlidir. Yani Osmanlı batıya sefere çıkacağı zaman buralara gelir, bu kalelerde dinlenir, ondan sonra devam ederlermiş. Ki hakeza Bosna Savaşı'nda da öyle oluyor. Travnik şehri Sırpların ve Hırvatların kolay kolay ulaşamadığı, işgal edemediği bir yerdir.
Yürümekte yorulur insan.
Orta Bosna'da ve sarp dağlarla çevrili olduğundan dolayı. Mesela bu dağların arkasında Vlasic dediğimiz dağlar vardır. Kayak merkezi olarak bu dönemde kullanılır o dağlar. Çok sarp yüksek dağlar olduğu için işgali de zordur. Zaten Orta Bosna'da, tam Bosna'nın ortasında bulunuyor. Bir de yüksek dağlarla çevrili olduğundan. Yani tarihte de bu kale, Travnik Kalesi hiç fethedilememiş tarihte. Tabii Osmanlı dönemindeki 2. Beyazıt döneminde kaleye cami yaptırılıyor o dönemde ve cami Ayasofya'daki 4 caminin bir tanesinin aynısı, aynı mimari özelliklere sahip bir şekilde küçülterek minareyi yapıyorlar ve önünde mescit yapıyorlar. Tabii mescit o dönemde özellikle 1903 yılında bir yangın çıkıyor. O yangın dönemindeyken mescit tahrip oluyor. Ondan sonra tekrardan mescidi yapmıyorlar. Normalde önündeki boş alan da buranın namazgahtı. Travnik Kalesi küçük bir kale ama Travnik şehri de küçük bir şehir ama şirin bir şehirdir. En yukarıdan tepeden şimdi çıkacağız zaten. Baktığınızda şehre böyle yan yana 17-18 tane cami sayabiliyorsunuz. Hepsi yan yana yapılmıştır bu camiler. Ve birçoğu bunların son yıllarda restore edildi. Özellikle TİKA restorasyonunu yaptı. Bazı camileri işte Katar, Kuveyt gibi ülkeler finansını karşıladı ve restorasyonunu yaptı. Çünkü birçok cami burada devlet çok desteklemediği için bu gibi Osmanlı eserlerini yani para ayırmıyor devlet. Hani restorasyon işlemlerine. Ondan dolayı daha çok Türkiye, TİKA gibi, Vakıflar Genel Müdürlüğü gibi. Ki biraz sonra aşağıda şu gördüğümüz tam Saat Kulesi'nin yanındaki cami Alaca Camii'dir. Renkli cami derler. Bir
Biliyorum orayı.
Bir yerde daha vardı Alaca Cami.
örneği de bu renkli caminin Makedonya'da vardır.
Kalkandelen. Kalkandelen.
Alaca Şarena Camii aslında orijinal halk dilinde bilinen ismi.
He.
Tetova.
Şarena Camii'dir.
Tetova'da. O boyalı cami değil mi?
Renklidir. İçindeki duvar motifi süslemeleri falan çok farklıdır yani.
Burası da öyle renkli. Ama o kadar renkli değil.
Orada da bir namaz da kılarız zaten.
O cami de hakeza hasar alıyor. 2019 yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü onun restorasyonu, Cumhurbaşkanı'nın ziyaretinde caminin durumunun iyi olmadığını görünce Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne emrediyor ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün Bosna Hersek'teki ilk restorasyonu, ağırlıkta TİKA yapıyor restorasyonları. Ama Vakıflar Genel Müdürlüğü Alaca Camii'nin restorasyonunu yapıyor. Şöyle bir gezelim camiyi, kaleyi. Şu tarafta bir fotoğraf, toplu bir fotoğraf.
Kalenin içi boş kalmış. Burası Safranbolu manzarası gibi değil mi?
Evet, çok
Aynı Safranbolu gibi. Aynen. Manzaramız bu şekilde. Karşısı medrese. Eski fotoğrafları. La Turca. Geleneksel fotoğraflar.
Baksana bağda bahçede çalışırken bile ne kadar estetik giyiyormuşlar.
Oha. Aynen. Eski boşnak kıyafetleri.
Çok rahat görünüyor. Keten.
Kaliteli. Plastik yok.
Ya. Keşke şimdi de olmasa.
Evet. Camdan görünüyor bir şey.
Niye böyle yapıyormuşlar? Benim de pek diyorlar.
Korumak için.
Korumak için değil mi?
Şu manzaraya bakar mısınız?
Mahir,
Fedakar annemiz. Ve arka sette <laughs> ben. Travnik.
Mahir.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın oğlum.
Şimdi burayı kapattık.
Bal yanak. Travnik Alaca Camii. Yukarıda da Tuğra var. La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazıyor. Alırım. Alaca Camii.
Ne yapıyorlar acaba?
Akıntıya karşı yüzüyorlar.